Arkadaşlar merhaba, Oyuncu Zeka YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Quattro yani ATRAQTO oyunundan bahsedeceğiz. Quattro oyunu beş yaş ve üzeri herkesin oynayabileceği iki kişilik bir oyundur. Oyunun kazanımlarından bahsedecek olursak düşünme, strateji yönlerimizi geliştirmek için kullanıyoruz. Oyunumuzda sekiz tane siyah ve sekiz tane beyaz olmak üzere toplamda on altı tane farklı şekillerde ve boyutlarda taşlarımız mevcut. Bazılarının gördüğünüz gibi üstleri yuvarlak, bazılarının ise düz şeklinde. Ayrıca bazıları yuvarlak, bazıları kare ve yine aynı şekilde bazıları kısa, bazıları ise uzun şekilde. Şimdi oyunun nasıl oynandığından biraz bahsedelim ve kazanmayı anlatalım. Şimdi oyunumuzun alanı gördüğünüz gibi dörde dört toplamda on altı tane yuvarlaktan oluşmaktadır. Oyunumuzda dikine, yatay veya çaprazda aynı boylardaki taşlardan veya aynı yuvarlak üstleri aynı yuvarlaklardaki taşlardan veya bu şekilde kısalardan da olabilir. Ayrıca bu şekilde veya bu şekilde de kazanmış sayılırız. Oyunun diğer oyunlardan ayıran özelliği ise rakibimize taşımızı verip o taşı oynamasını sağlamak. Yani aslında rakibimin taşları benim önümdeki taşlar, rakibimin önündeki taşlar da benim taşlarım. Ee, yaptığımız kural sonucunda rakibim başlama hakkı kazanıyor ve ben ona istediğim herhangi bir taşı vererek oyuna başlamasını sağlıyorum. O da istediği herhangi bir yere koyarak da başlıyor ve o da bana aynı şekilde bir tane taş veriyor. Ben de oynuyorum.
Oyunun birden fazla kazanma yolu olduğu için bu oyun oynarken stratejimizi iyi geliştirmeli ve oyunu devamlı olarak takip etmek zorundayız. Evet, gördüğünüz gibi rakibim bana verdiği taşı ve ben de böyle şekilde koyarak yatayda iki küçük, iki tane büyük ve üstleri kare olarak düzleri sıraladığım için oyunu kazanmış oldum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kazanma yöntemlerimizden bahsedelim sizlere. Ee, dediğimiz gibi şöyle göstersem daha iyi. Küçük boyda olanlardan yerleri önemsiz olarak hani fark etmeksizin bu şekilde dört tane küçük veya dört tane büyük yan yana yatayda, dikeyde veya çaprazda gelerek kazanma şansımız olabileceği gibi bu şekilde ikiye iki şekilde gelse de olur. Veya üstleri delikli olanlar bu şekilde veya işte dikine veya yatayda yan yana gelebilir. Bu şekilde de kazanma olabilir. Veya iki tane yuvarlak delikli, diğer renkteki iki tane yuvarlak delikli de olsa oyun yine aynı şekilde kazanılmış sayılır. Tabii ki de en son taşı kaza koyan kazanmış olur. Ayrıca şu şekilde Üstleri delikli olarak farklı renklerde de olsa kazanmış sayılırız yine.
İkişer tane.
Veya şu şekilde de gösterebiliriz. Ee, düz, küçük, ee, düz küçük, düz küçük, düz küçük. Bu şekilde de kazanmış sayılırız. Yine aynı şekilde bu şekilde dörtlü yaparak da kazanmış sayılırız. Yani rakibimizin taşı veya bizim taşımız aynı anda dörtlediğimiz zaman aynı özelliklerde olduğu zaman kazanmış sayılıyoruz. Bir diğer kazanma şeklimiz gördüğünüz gibi yuvarlaklardan yine olabilir.
İki delikli iki.
Aynen iki delikli veya şu şekilde iki sarı, iki kahverengi şeklinde yine yuvarlak delikli de kazanmış sayılıyoruz. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Siz de Oyuncu Zeka YouTube kanalını takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Keyifli oyunlar diliyorum.